Şimdi şöyle, bizim şampiyonluğu kaybetmemizle ilgili nelerin olduğu çok net ortada. Ben bunu söylememe gerek yok. Bütün taraftar bugün niye alkışladı bu takım şampiyon olamamıza rağmen? Bütün kamuoyu da bunu biliyor. Geçen hafta da çok net ortaya çıktı. Hala bunu yani bir şekilde sormanıza ben çok şaşırıyorum. Ben insanım. Biz de hata yapabiliriz. Olabilir. Ama bu hatalar bugüne kadar oynadığımız maçların hangisine tesir etti acaba? Sivas'ta berabere kaldık. Niye kaldık? Verilen penaltı yüzünden haksız bir şekilde. Konya'da berabere kaldık. Niye kaldık? 11 tane %100 gol kaçırdı. Futbolda bunlar da var. Bazen olmayınca olmuyor. Bu benim hatam mı? Tabii ki benim de hatam olmuş. Bazen yanlış oyuncu girmiştir. Yanlış oyuncu zamanında. Mesela bugün Dzeko'yu aldım. Niye aldım? İnsanlar çek Dzeko'yu çıkar. Dzeko sakatım hoca dedi. Hastayım dedi. Beni çıkartır mısın? Bunun için aldım. Biz de insanız. Biz de hata yapabiliriz tabii ki. Ama benim yaptığım hatalarla bunların bir alakasının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sonuçları etkileyecek bir hata yapmadım ben. Ben de insanım. Ben de dört dörtlük değilim. Her antrenörün eksiği olabilir, hataları olur. Biz de insanız. Olabilir. Ama bizim neden kaybettiğimizi siz biliyorsunuz. Asıl bunları siz dillendirmeniz lazım. Objektif olarak bunları konuşmamız lazım burada. Geçen hafta çok net örneği yani. Daha başka geriye gitmeye gerek yok. Çok net.